Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clash oynayacağız. Bayağıdır girmiyordum. Arkadaşlar falan filan bırak. Ne gelmiş? Bunu burada bırak. Şunu bir al topla. Ne ananı satayım. Bir dakika, bende bu var mı? Bir dakika, şunu al. Aksiyon figürü. Aksiyon. Ha, yok, bunu almayacağım. Onu almayacağım. Şunlardan birisini alacağım da hangisini alsam ee, biraz kafam karışık. beş bin, beş bin aynen beş bin şey var. Ben bunu şey yapamam mı? Ee, bunları almayacağım da şu şey. Bir dakika. Ben bunları nereden alacağım? Süper madalyayı ters bu küpleri toplayarak ne? Buz küpleri toplayarak daha fazla kazan diyor da bir dakika. Ödüller. Tamam. Hocam senin iki günün kalmış. Sinsi golem. Hmm, tamam boşa bırak. Şuna gir. Boş ver. Ee, şu payı topla. Tamam mı? Şunu al. Şunları topla. Ne basalım? Bir dakika. Hacım bir dakika. An Heh. Onun bir saati kalmış. Demirci. Bunlar böyle mi oldu? Büyücü kulesi. Büyücü kulesi. Hmm, demir hayvan barınağı, büyük koruyucu. Onu bunu boş ver. Bak. Büyücü kulesi. Bunu yükselt. Tamam mı? Ee, şunu yükselt. Kraliçem neyse. Biz bir bir dakika. Şurada savaş edebileceğimiz bir şey yok. Bunların hepsi bende var ki zaten. Şunu al. Tamam yeter. Biz bir savaş yapmaya gidelim. Kendimize göre bir kale, kule, köy bulalım. Buraya saldırmayayım. Burası da olmaz. Burası da olmaz. Burası da olmaz.
Hmm, bakayım. Olmaz. Olmaz. Hadi sağlam iyi bir yer çıksın ya. Oğlum para ne olmuş lan? Hmm, olmaz. Hayır, geç. Hadi be oğlum. Ha. Ha, dur bakayım. Onlar havan ama. Geç. Şuraya saldırsak mı ki? Geç. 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 Üşüyebileceğim bir köy arıyorum. Daha bulamadım. Neden? Yok çünkü. Bayağı da oyuna girmiyorum benim yüzümden. Videonun yarısı zaten savaşabileceğim köy bulmakta geçti. Ben bunların birkaç yerini keserim. Hadi sen şöyle gel, tamam mı? Sen şöyle git. Ne yaptım ben? Aa, şey atmamışım. Oğlum öl. Bizim sen de kullan. Gücünü. Şöyle şunu attık mı? Tamam. Vur oğlum.
İyi kazandık. Yok hacım sen bana şey veremez misin ya? Hmm, hayır bunu istemiyorum. Ben şunu için biriktiriyorum. Şu şu. Arka plan. Bir dakika, arka planda şey. Bunların hepsi paralı mı? Geç. Tamam ver. O onu koydu. Bir diğer yan köye gidelim. Şunu bir hızlandır. Şurada bir iki saldırı atak. Şimdi hmm, adamda X I var. Havan var beşli. O zaman şöyle yapacağız. Şunu da şuradan göndererek. Şunu en güç gücü basak. Tamam mı? Şunu şunu at. Hacı şey bak, beşte topu al. Kaç oradan. Tamam. Güzel. İyi, burayı aldık. Ama işte bir tane cadı kaldı. İki tane büyücüler var da. Bak onu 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 vurmamamız lazım. Çok güzel. O iki tane verdi. Bekle şimdi dur. Şimdi şuradan saldırsam. Ee, şuradan saldırsam. Tam şuradan. Tamam mı? Şunu şuradan at.
Ana belediyeyi aldık. Sıkıntı yok. Ama bas oğlum. Vur oğlum. Hadi ama. Öldü adam ya. Şuna bak, parçalara ayrıldı. Şunu bir dakika buradan yükseltmiyor. Şunu yükseltiyorduk. Bunu... Aa. Ama şeyi yükselteceğim ben. Ya bunu yükselteceğim. on sekiz, on dokuz basacağım. Ya cadı. Fullenmesi lazım zaten. Şu an burada mı ne? iki, beş, iki, iki milyon. Bir dakika kaç? beş milyon diyor. Bunun fullenmesi lazım. O zaman şöyle yapıyoruz. Şunu şuradan bir topla. Tamam mı? Bir maç daha girek. Şimdi. Şimdi. Çok sıkıntılı. Ne taraftan saldırsak? Şöyle koysak, tamam mı? Şunu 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 bassak. Şimdi. Şunu şuradan koysak. Şu dayıyı şuradan koysak. Tamam mı? Şunu şunu şuraya atsak. Bunu şöyle koysak. Dayım yukarıdan gitse. Ben seni basacağım. Cadılar. Korktum vallahi. Cadılar yarasa gönderse. Nasıl olur? Al işte, diğer büyücü de gitti. Vur oğlum. Güzel. Güzel. İyiydi. Ama işte iki tane büyücü kaybettik.
Şimdi bir bakalım kaç havacı var. Şimdi bak. Şöyle bakmak gerekirse bir tane lav fırını var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam altı tane. Tamam mı? Ee, havanlık bir şey çok göndermeyeceğim. Şunları şuradan göndersek. Tamam mı? Diğerlerini sonradan göndereceğim. Ama siz ne oraya, niye oraya gidiyorsunuz? Düz gidin oğlum, bak düz oynayın. Şunu da şunu göndersek. Vurun oğlum. Bak havanları yok ederseniz, havanları yok ederseniz ve siz kalırsanız süper olur. Şunu bas. Bak çok iyi. Fırın gittiyse çok iyi. Şunu da götürmeniz lazım. Vurma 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 dayı, tamam tamam tamam. Tamam o ölse bile yarasalar var. Hadi aslanlarım benim. Yaparsınız. Hadi. Hadi. Tiplere bak. Bizim dayı öl... He, bizim dayı atlamış yere. İyiydi, güzeldi. Hadi be. İstedim. Şunu yükselse altı gün diyor. Şunu yükseltsem buna da altı gün diyor ama şunu yükselsek almayacağım hacım. Almayacağım, toplamayacağım size. Şuradan bir dakika. Şuradan bir maç daha girek. Eh. Adam basmış da basmış. Şimdi burayı alamayız. Maksimum yüzde ellilik bir yıkım oranı yapsak çok iyi olur. İşte onu nasıl yapacağız?
Pekka'yı koysam. Pekka'yı koymak yerine. Hmm, çok düşünüyorum. Şu an çok düşünüyorum. iki, iki, iki. Ya ne yaptım ben? Tamam hacım başla. Cadılar önemli. Bak. Cadıları şuradan gönder. Usta şunu attık tamam mı? Şunu şunu. Şunları gönder. Hadi oğlum yaparsınız. Bak. Tamam aldık güzel. Hadi oğlum. Alamadılar. Alsın be. Neyse gidelim hadi. Şunu da topla. Gidelim diğer köye gidelim. Hmm, bir dakika. Oğlum çok değişmişler. Geç buraya. Buraya da geç. Geç buraya da. Oğlum küçük bir köy yok mu lan, küçük bir köy? Geç. Atla. Hmm. Atla burayı da. Atla. Tamam burası alırız. Burayı alır. Burayı paşa paşa alırız. Şimdi çok şey yapmayayım da. Sonra kalmayak. Şuradan koysam. Bak. Tamam saldırıya geçmenin zamanı geldi. Hacısılar. Hacısılar. Oo, en sevdiğim.
Tam boş olsun şu. Şunu şuraya, şunu gönder. Şunları bas. Ben de köstebek açık değil mi? Köstebek. Al bak onu al. Onu alırsa çok iyi olur. Süper. Şu an kanla baş savaşıyoruz. Abi bir de havanlar çıkmasa çok iyi olacak. Bakalım bakalım. Al onu. Onu al. Onu al. Bak bir, iki, dört ya da beş tane var. Oğlum az hızlı ilerleyin lan. Vur. Hadi. Vur bak. Biriniz vursa yeter. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmeldi. Neyse. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Güzeldi. Bir maç daha atalım mı? Bir maç daha. Geç. Geç. Atla. Atla. Geç. Geç. Bak daha temin gibi küçük bir tane köy çıksa süper olur. Atla.
Atla. Hmm. Hmm, hmm. Yok hacım, Klan Kalesi'nden biraz şüphelendim. Bunun da Klan Kalesi şüpheli. Bak çok taktiksel oynayacağım şimdi. bir, iki, üç, dört. Önce şu koca olanı alacağız. Tamam. Şimdi direkt Arnold'su. Şunu da al. Hadi be oğlum. Vallahi üçlenmeyecek gibi sandım ama üçledik. Üçlenmeyecek sandım ama üçledik. Neyse. İyiydi, güzeldi, hoştu. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarzda oyunun gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.